Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Ekiple squad girdik. Bildiğiniz gibi Fal'a ufak bir nerf getirdiler. Artık FAL oynanır mı oynanmaz mı hep beraber görelim. Bu arada beni ilk defa izleyen arkadaşlar ekranı küçültüp aşağıdan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Olduysanız çok teşekkürler. Önceki videolardan gelen abonelerime de çok teşekkür ederim. Şu an bu videoyu çekerken dört bin sekiz yüz aboneyiz. Darısı beş bin aboneye diyelim. Ayrıca yalnız oynamaktan sıkılan arkadaşlar açıklamalar kısmındaki Discord adresimize bekliyorum. Dilerseniz videoya geçelim.
Allah ağaca takıldım. <laughs> Böyle bir şey yok ya.
Abi hani istemiyorsun söyle.
Ya böyle bir şey yok.
Yana hemen geçtim ben abi direkt.
Almak istemiyordum, bahane.
Çok güzel abi.
Sana daha güzel yalanlar bulabilirim. Bana güven.
Ya alışkın değilim.
Para paradır.
Orada bir yerde. Aynen yiğidim.
Uzak, size doğru yakın, hemen sağınızda. Biri yakın, biri uzak bakıyor bana. Beni öldürecekler bunlar da. İki aynı adam, sarı karakter.
Ha? Ver.
Murat saçma sapan bir Uzi var elimde.
Sen de o.
Cluster Strike mı?
Bitirdi mi gerçekten? Vicdansız ya. Taradım o kadar adamı. O nereden geldi lan?
Aa var var adam var abi.
Şimdi.
Hala adam var.
Dur dur dur.
Zırhı kırık. Zırhı kırık, haberin olsun. Müthişsin.
Kardeşim hani stun attım. Beklesen yine rahat vururdun sen.
Sorry vallahi. Durdur dediğin zaman ben çıkmıştım abi. Onu ayarlayamadım.
Aynen, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Seçil meçil var ha. Bunlar loadout'unu mu çekmiş? Yok çekmemişler.
Bilmiyorum, bir dakika.
Sorry.
Yok yok.
Yok ya, vuramadılar beni de. Bende de Uzi olunca.
Markete gidiyorum, loadout'u çekiyorum abi. Zaten kalan parayla hocam gelemeseniz bile her türlü çekerim
Aynen öyle. Paramız iyi durumda.
Tamam.
ben.
Var var, her türlü var.
Rahat olun. O neydi öyle? Geri mi sekti?
Bu, bu nasıl buraya geldi abi?
Geri sekti herhalde.
Ayıklaydınız.
Çok tehlikeli.
Amacım o.
O zaman bir fal oynayayım ya.
Gelemedim.
Ben çekiyorum abi seni, tamam.
Çekin abi.
Ben çekerim, ben çekerim.
Yo yo ben çekeceğim.
Tamam, o zaman ben U A V aldım.
Abi kalan parayı bir atsam ben de bir U A V çeksem.
Şey orada. Kral tacını kaçırmayalım. iki üç kişi. Orada bayağı takım var.
Burada ya. Bir tane yedi.
Aa. Çok iyi. Ulan taramalı gibi sandım yani, ölüyordum az daha faldan ha.
Bounty çekelim abi ya. Ne olur ne olmaz.
Hı hı. Ben hemen aldım abi.
Aa turuncu sandık. Of enayi malı.
Hmm, arka taraf. Al Joker alıp vursana helikopteri.
Adam var adam var. Yakınım adam var.
Tamam.
Başka da var.
Bir şey diyeceğim.
Efendim?
Joker yok mu?
La Allah.
Ne oluyor?
Var da helikopter nerede?
Şey gözükmedi ya.
Ben göremiyorum şu an.
Havada bir helikopter vardı. Kaybettim herhalde. Şu ne şu?
Evet.
Şu bak.
Ben halen para topluyorum ben.
Hı. Shield varsa alırım bu arada beyler ya.
Atladılar bu arada. Gel abi. Neredesin? Adam kaldırıldı. Aşağıdaki market.
Tamam. Bıraksana. Evet.
Buraya mı gitti?
Kaçıyor geri kamyonun arkası. Kamyona binmesin.
Şimdi. Yakın. Çok yakın. Beni bitirse para mahvolur.
Tamam sen, ama ben koruyacağım seni. Arkaya da biri baksın beyler.
Geldim.
Harikasın. Geldi burada. Bak bunu unutmayın.
Tamam. Arkaya tutun, arkayı tutun. Vurdum bir tane.
Harikasın. Benim tehdidimi duydun mu? Bak beni öldürürse para gider ha. <laughs> Abi çok iyi tehdit değil mi ya?
<laughs> Aynen ha.
Şu parayı da bölüşelim. Bak, armor bıraktım abi oraya. Aldın değil mi?
Tamam alayım abi. Cidden lazım. Ha, alalım o zaman gelin.
Bende armor box var ha.
Oo!
O armor'u alın.
Neydi o?
O neydi öyle?
Ha, ben şeye mi bastım yanlışlıkla? Pardon. Galiba Claymore gibi bir şeye bastım. I O D olduğu için.
Ben bir U A V söktüm abi.
Adamlar burada.
Biri sıyırıyor. Sniper.
Sol taraf vuruyor bize bak. iki yüz tarafı vuruyor.
U A V var mı beyler?
No. U A V'm yok abi.
iki yüz mü?
O taraftan bir yerlerden yedim.
Şura şura. Şuraya doğru kaçtı.
Nere abi?
İşaretledim mor. Yani bir, ben bu merminin eğilme şeyini bir türlü hesaplayamıyorum yani. Düşme şeyini.
Ben arkaladım onları.
Tam burası.
Dur dur. Ya ta şey sıkıyor ya.
Oo, burada iki kişi var, iki kişi.
Diyorsun abi.
Yine mor.
Beyaz yedi.
Bunlar wipe oldu.
Orada iki kişi
Arkaya bir açık veriyorsun.
Farem
daha vardı. İki kişi daha var.
Şuraya açık veriyorsun. Şuraya açık veriyorsun.
arkada dağda birileri daha var.
Dikkat et. Masar abi eğil. Oraya açık veriyorsun.
Shield'ları basın abi.
Yok ki.
Ben bilerek basmadım. İki tane var da.
Armor box var.
Orada toplamda üç kişi vardı.
Abi açman lazım.
O hepsi gitti mi?
Üçü de öldü buradan evet.
Eli. Eli.
Ha süper.
Armor kırık.
İki tane armor kırık beyler.
Biri down. Öbürü de down.
Öldü mü?
Öldü.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Aha.
İki tane öldü mü?
Şurada biri var. Şurada biri var.
Tamam o işte oraya indi. Bak aa orada.
Yeşil bereli zenci.
Aha aha.
Ben biraz uzak kaldım.
Yardım lazım bana. Bir tane daha var orada.
Down'unu aldım.
Bir tane daha çektim orada. Shield'sız oynuyoruz ya. Bu çok büyük bir sıkıntı.
Bende var sekiz tane var.
Gel neredesin sen?
sekiz. Oo, geldiğimiz yön tarafından tekte düşürdü. Tam şurası. Ya bunun uzağı. İşaretleyemiyorum şu an. Duvar arkasındayım. Sizin sol tarafınız mavi ve
Abi sniper kesiyor.
yeşilin karşısı.
Nerede?
İşte o beni öldüren o.
Şurada.
Turuncu mu?
Turuncu.
Aynen aynen o taraf.
Kaç kişiler ya? Hala orada mı?
Atmasaydın onu düşürüyordum biliyor musun?
Kırdı cam.
Birlikte hareket edelim. Abi kamyonu hareket ettirmesek mi?
Oo ya her yerden bir şu taraftan. Allah'ım ya.
Nere abi? Sen selfie'ni
İşaretledim.
Üst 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 canı çok az.
bassana abi. Selfie'ni bas.
Selfie de daha yeni aldım ha.
Basma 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 basma. Basma yukarısı geliyor.
Shield basıyorum. Var mı bana gelen? Evet. Tamam, wipe oldu bunlar.
Çok karışık bir oyun oldu bu ya.
Evet, çok farklı oynuyoruz ya. Hop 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 dikkat.
Karıştı.
Armor yok. Down one. Team wipe.
عوضی ulan.
Süper. Kamyon bitti mi?
Aha.
Wipe oldular o zaman. Değil mi?
Ben restock'umu almam lazım ya.
Al abi. Ben restockluyum değil mi zaten? Evet.
Ben şeyden geldim ya.
Ben de
Aynen.
A R M full, haberiniz olsun atarım.
Benim de full. Hiç sıkıntı yok. Atlama yerini unutma Masar abi. Ben bir tek oradan ölüyüm.
Geldi.
Gördüm burada. Down.
Tamam süper. Herkes bakmasın. Tamam süper.
Ben salmıyorum hala.
Tamam.
Sniper'ları falan var.
Bura dolu, bura dolu, bura dolu.
Aynen, aynen öyle.
Bomba geldi.
Sıkıntı yok.
Oo.
Sıkıntı yok.
Zırh bas abi.
Semtex geldi.
Acele etme. Seni koruyorum.
Tamam bastım bastım.
Murat saldın mı arkayı?
Arka gazda kalacaktı.
otuz sekiz metre şu taraf. otuz sekiz metre.
Atlama ihtimalleri var.
Onlar bize gelecek bu arada.
Başka yok ya. Bize gelecekler.
Atlayacaklar, atlayacaklar.
Sana ben salladım, bakma abi. Yanlışlıkla ben salladım.
otuz otuz.
Arkanız tarıyor.
Arka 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 arka.
Nice.
Çok iyiydi. Bu acayip iyiydi ya.
on numara. Bitti abi. Evet arkadaşlar, güzel bir galibiyet aldık. Fal bence orta ve uzak mesafe için hala çok çok güçlü. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki rehber ve oynanış videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.